iki yüz doksan sekiz tarafı iki kişi koşuyor.
Kanka Bravo'ya bir mesafe atar mısın? Kut.
Dürbünün varsa gel buraya. Gel bu pencereden görürsün.
Benim dürbünüm yok hacı ya.
Ha.
Yol ortası koşuyordu.
Var bende dürbün.
iki yüz doksan sekiz.
Gel gel buraya gel. iki üç adam koşuyor. Aynen burada.
Hangi yönde?
Sise bak, sisin orada. Biraz sola doğru geçmiş olabilirler. Abi bir tanesi çıktı bak, Northwest. Ee, sağa doğru geçti. Şimdi çukura girdi. İki tane elektrik direği var ya, onun yan olduğu yerde.
Kanka beni nasıl vurdun ya?
Kanka şey atıyordum ya. G L'yim ya ben. O nasıl sana geldi ben de anlamadım.
Aa, aynen aynen. Olsun, öğrenmiş oldun, atınca bana geliyor.
Kusura bak.
Biraz daha ileriye at, sorun yok.
Versene bana, getireyim ben de.
Kaç kaya?
Lojistik abi. Mermi getirdim.
Getirdi kanka, biraz şey getirsin.
Tamam.
Ee, arkadaşlar Northwest tarafında çölden çok fazla piyade koşuyor.
Full mermi şey yap istiyorsan.
Yaklaşık iki yüz metre mesafe var. Yani bina apartmandaki apartman.
Oraya mortar atışı yapılacak birazdan. Oraya birazdan mortar atışı yapılacak.
Kanka atsalar olur ya.
Açlayabilirim.
Vurup vurmadığını söyleyeceğim. Bunlara dürbünle bakıyorum ben.
Tamam.
Yardım.
Kanka sana tam mark vereceğim. Tam markıma isteyebilirsin mortarı. Küçük tepenin arkasında iki kişi falan.
Yardım la yardım.
Yani bunu versene, paletli aldım da.
Tamam.
Bir an üşendim, yere bıraktım.
<laughs> Öyle yardım değil.